Altın ve gümüş fiyatlarında bugün yeni bir rekor denemesi gördük ve sert bir şekilde yükseldi. Amerika'da hükümet açıldı, altın ve gümüş fiyatlarında bugün sert yükselişler gördük. Haliyle herkes şunu merak ediyor. Altın fiyatları düşer mi, yükselir mi? Elimde altınım var, satmak için uygun bir zaman mı veya almak için ne zamanı beklemeliyim? Kripto para piyasasında düşüşler var. Peki altın gümüş karşısında Bitcoin mantıklı mı? Borsada yatay bir süreç var. Borsa yatırımcısı neyi, hangi tarihi beklemeli? Döviz kurlarında da yatay bir süreç var ama aralarından bir tanesi daha şanslı. Dolar mı, euro mu? Hangisi daha çok prim yapabilir iki bin yirmi altı yılında? İşte bunların hepsini yorumladım. Bir de önemli uyarılarım var. Sosyal medyada çıkan bazı altınla ilgili yalan yanlış haber akışları var. Doğrusu nedir? Başka uyarılarım da oldu. Bugün YouTube kanalımda her şeyi anlattım. Şimdiden keyifli izlemeler dilerim. Hoşça kalın.